Gökhan Zan meselesine geleceğim. Büyük ihtimalle dinlemişsinizdir. Ama size şimdi şöyle gelelim. Gökhan Zan meselesini vereceğim. Şunu çekeyim. Şimdi şöyle gelelim. Evet. Lütfen. Kaydı vereceğim. Kayıttaki sesin arkadaşım olduğunu özellikle altını çizmek istiyorum sevgili izleyiciler. Arkadaşım, anlatacağım şimdi.
Bir, ben dedim zaten biz garantiye aldık bunu. Tuvaletten sessiz konuşuyorum. AK Parti İl Başkanlığındayım. İçeride şey var, Adem Yeşildağ, sonra AK Parti'nin şeyi adayı Mehmet Öntürk.
İyi, iyi.
Konuştum ben.
İyi.
Yani bu gündüz konuştuğumuzu. Bir, çekilme asla olmayacak. Bir, ben dedim zaten biz garantiye aldık bunu. İki, 3 milyon veriyorlar.
Hı hı.
Abi bir de kuzenim orada şeyi söyledi. Ya bir pozisyon falan dedi. Pozisyondan kasıt ne? Spor Bakanlığı mı? İşte belediye mi? Yoksa külliye mi? Bize sorsun, biz de genel merkeze bildirelim. Olumlu olumsuz size döneriz Turgay Bey dediler. Ya o kadar konuştuk ki sağ olsun çok iyi karşıladılar. Kahveler, sohbetler bayağı iyi karşıladılar yani.
Hı hı.
Ben bir iki hediye de getirdim. Ailede engelli var. Ailesini garantiye alması lazım. Hepsini söyledim. Onu o yüzden yükseltebilirim rakamı. 5'e çıkarabilirim yani.
Aynen aynen. Abi şöyle herhangi bir şey olur. Bu spor yorumculuğu olur TRT'de.
Ha, şeyi de söylediler.
Atıyorum bu
Hatay Spor'la ilgili de olabilir. Hı
Hatay Spor'u alırsak mesela Hatay Spor'u alırsak Hatay Spor'un orada sportif direktörü, anladın mı? İşte CEO'su gibi, işte başkanı gibi atıyorum bu tarz işte ne bileyim spor projelerinde olur.
hı. Hı hı. Tamam can.
O manada.
Koruma meselesini de açtım ben. Onda da sıkıntı yok. Korumayı da valilikten ayarlayacaklar.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Ama ent
Şeyi de sormayı unuttum. Dolar mı, TL mi? Onu da şimdi öğrenirim. Dolardır tabii.
ya herhalde sormak değil abi.
<laughs>
Neyi soruyorsun sen? İyi misin ya?
Ya 3 milyon TL değildir ya. Dolardır. Zaten 3 milyon TL diye bir para mı kaldı çocuk? <laughs>
Bir kez daha verelim mi arkadaşlar?
Tuvaletten sessiz konuşuyorum. AK Parti İl Başkanlığındayım. İçeride şey var, Adem Yeşildağ, sonra AK Parti'nin şeyi adayı Mehmet Öntürk.
İyi, iyi.
Konuştum ben.
İyi.
Yani bu gündüz konuştuğumuzu. Bir, çekilme asla olmayacak. Bir, ben dedim zaten biz garantiye aldık bunu. İki, 3 milyon veriyorlar.
Hı hı.
Abi bir de kuzenim orada şeyi söyledi. Ya bir pozisyon falan dedi. Pozisyondan kasıt ne? Spor Bakanlığı mı? İşte belediye mi yoksa külliye mi? Bize sorsun, biz de genel merkeze bildirelim. Olumlu olumsuz size döneriz Turgay Bey dediler. Ya o kadar konuştuk ki sağ olsun çok iyi karşıladılar. Kahveler, sohbetler bayağı iyi karşıladılar yani.
Hı hı.
Ben bir iki hediye de getirdim. Ailede engelli var. Ailesini garantiye alması lazım. Hepsini söyledim. Onu o yüzden yükseltebilirim rakamı. 5'e çıkarabilirim yani.
Aynen aynen. Abi şöyle herhangi bir şey olur. Bu spor yorumculuğu olur TRT'de.
Ha şeyi de söylediler.
Atıyorum bu.
Hatay Spor'la ilgili de olabilir.
Hatay Spor'u alırsak mesela Hatay Spor'u alırsak Hatay Spor'un orada sportif direktörü, anladın mı? İşte CEO'su gibi, işte başkanı gibi atıyorum bu tarz işte ne bileyim spor projelerinde olur.
Hı hı. Hı hı. Tamam can.
O manada.
Koruma meselesini de açtım ben. Onda da sıkıntı yok. Korumayı da valilikten ayarlayacaklar.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Ama ent
Şeyi de sormayı unuttum. Dolar mı, TL mi? Onu da şimdi öğrenirim. Dolardır tabii.
ya herhalde olur mu?
<laughs>
Sormak değil abi. Neyi soruyorsun sen? İyi misin ya?
Ya 3 milyon TL değildir ya. Dolardır. Zaten 3 milyon TL diye bir para mı kaldı çocuk? <laughs>
Şimdi sevgili izleyiciler, önce şunu söyleyeyim. Yorumlarımı şöyle alayım. Ali abi, ben olayı tam anlamadım. Şimdi kayıtta Gökhan ile konuşan Turgay Kocakaya mı? Eğer oysa nereden arkadaşınız oluyor? Ayrıca herkesin tanıdığı bir isim dediniz. Ben ilk defa duydum. Evet arkadaşlar, ilk defa duyuyorsunuz. Herkesin tanıdığı bir isim. Önce onu söyleyeyim. Hem de öyle böyle değil. En azından sahibi olduğu şirketin herkesin bildiği bir şirket. Öyle söyleyeyim. Daha da anlaşılması için. Benim arkadaşım, önce onu söyleyeyim. Gerçekten arkadaşım. Bu olay, gördüğünüz bu konuşma, daha farklı bölümleri de var. Bu konuşmalar Turgay Kocakaya tarafından kayda alınmış konuşmalar arkadaşlar. Yani Gökhan Zan'ın danışmanı tarafından kayda alınmış ve birçok konuşmanın peş peşe eklenmesiyle ilgili. Arkadaşlar Gökhan Zan AK Parti il merkezine gittiği zaman hediyelerle niye gitsin? Niye hediyeler götürsün? Engelli meselesi. Bir başka eve gidilmeyle ilgili bir bölüm. AK Parti il binasına gidilmesi ayrı bir bölüm. Para meselesi ayrı bir bölüm. Ayrı bölüm, ayrı bölüm. Şimdi dün anlatmıştım size. Bir kez daha anlatacağım. Gökhan Zan agresif bir kampanya yürütmesi gerekiyor Hatay'da. Bu Hatay'da bu agresif kampanyanın yürütülmesi için sevgili izleyiciler para gerekiyor. Ve benim arkadaşım bizzat Gökhan Zan'a diyor ki ya iş adamları, tekrar söylüyorum, iş adamları seçimlerde işte Yarışan isimlere bağışlar yaparlar seçim kampanyalarında. Bu bağışlarla ilgili olarak seninle ilgili yapacağımız kampanyanın bedeli 5 milyon lira. Arkadaşım 5 milyon lira, o dolar meselesini de anlatacağım. 5 milyon lira. Bu 5 milyon liranın kampanya sosyal medyada kullanılacak reklamlarla ilgili ve aynı zamanda da anketlerle ilgili sevgili arkadaşlar. Anketler ve sosyal medya ile ilgili para gerekiyor. 5 milyon. Doğal olarak Türkiye İşçi Partisi'nde böyle bir para yok. Ve Türkiye İşçi Partisi'nde böyle bir para olmadığı gibi aynı zamanda Gökhan Zan'da da böyle bir para yok. İşte bu paranın diyor ki arkadaşım, yani bu kampanyanın yürütülmesinde ortaya çıkacak faturayı direkt bağış yapacak kişiye kestiririz, doğal olarak da o kuruma öder. Böylelikle de senin de parayla ilgili ilişkin olmaz deniliyor. Şimdi bu Turgay Kocakaya önce bu şeyleri düzenliyor ve şantaja başlıyor. Ardından bunu şantaja başlıyor Gökhan'la ilgili olarak ve doğal olarak Lütfü Savaş ekibine teslim ediliyor sevgili izleyiciler. Bu video, kurgulanmış video Lütfü Savaş ekibine teslim ediliyor. Bu video Erk Acarer'e ulaşıyor sevgili arkadaşlar. Erk Acarer'e ulaştırılıyor. Bu Erk Acarer'e ulaşılan bu video ile ilgili de söyleyeyim. Erk'le cumartesi akşamı saat 22.30'da da bu konuyla ilgili yayın yapacağız. Erk Acarer'le de bunun detayını da soracağız. Erk'e bu videoyu ulaştıran da, yani kamuoyundaki bu videoyu ulaştıran da benim arkadaşım. Onu da bir kenara yazın lütfen. Erk Acarer'e bu videoyu ulaştır. Şimdi başka bir yere geleceğim. Açacağım biraz daha konuyu. Yani bu gördüğünüz hem deep fake diye konuşulan bu konuşmalar arkadaşlar deep fake değil. Farklı zamanlarda konuşulmuş, hece hece eklenmiş Gökhan Zan'ın kendi konuşmaları. Ama farklı zamanlarda konuşmuş. Bizzat kampanya boyunca yanında bulunmuş o Turgay Kocakaya tarafından organize edilmiş bir kurmaca video. Şimdi buraya geliyorum. Diyeceksiniz ki AK Parti il merkezine neden gitmiş, neden konuşmuş? Bunları da konuşalım. Şimdi o futboldaki şike meselesiyle ilgili konuşacağım. Şimdi Gökhan Zan dedi ki adayım, çekilmiyorum ve gücümüzü gördüler. O nedenle böyle bir plan yapıldı diye açıklamada bulundu. Diyor ki partisi de Gökhan Zan'ın partimizin asla tasvip etmeyeceği ilişkilere girdiğine dair çeşitli iddialar tarafımıza ulaşmıştır denildi ve AK Parti Hatay İl binasında arandığını söyleyerek, arkadaşlar bu da yalan. Arayan kişi AK Parti AK Partili bir isim de değil Gökhan Zan'ın. Yani Gökhan Zan'ın aradığı isim aslında seçim kampanyasını yürütecek başka bir isim.
Tekrar tekrar söylüyorum. Seçim kampanyasını yürütecek başka bir isim. AK Partili bir yetkili de değil. Şimdi Türkiye İşçi Partisi İYİ Parti'den milletvekili adayı olmuş Gökhan Zan'ı partisinin adayı yaptı. Hangi aşamada yaptı? Gökhan Zan özellikle Lütfü Savaş'la ilgili o protesto gösterisinden sonra. Neden yaptı arkadaşlar? Gökhan Zan'ın Hatay'da bir popüler karşılığı olduğunu gördüler. Kamuoyunda tartışıldığını gördüler. Ve Gökhan Zan'la birlikte daha çok oy alabileceğini düşündüler. Bunun üzerine aday yaptılar. Şimdi aday yaptıktan sonra siz partinin genel başkanı olarak, partinin yöneticileri olarak Gökhan Zan'ı çağırıp oturup niye bir yol haritası belirlemediniz? Bu video doğru mu? Böyle bir pazarlık yaptım mı diye niye konuşmadınız? Başta Erkan Baş'a soruyorum. Neden konuşmadınız? Ve Gökhan Zan'ın adaylıktan çekildik açıklaması neden Özgür Özel'in eğer Gökhan Zan'ın adaylığı devam ederse Hatay'ı kaybediyoruz'un arkasından yapıldı sorusunu sormak gerekiyor. Ve ardından da Samandağ ile ilgili bir pazarlık yapılıyor mu diye sormak gerekiyor. Samandağ'da CHP adayı çekilip TİP adayına mı bırakılacak diye sormak gerekiyor. Yani karşılıklı bir mutabakat mı yapıldı, bir anlaşma mı yapıldı sormak gerekiyor. Eğer bu video inandırıcılıysa, bu videoya TİP yönetimi inandıysa o zaman soru şu: Gökhan Zan'ı oturup Twitter'dan yapılan bir açıklamayla adaylıktan çektiklerini değil, aksine Gökhan Zan'la oturarak ikna etmeleri gerekmez miydi Gökhan Zan'ı? Yapmadılar. Şimdi Erkan Baş bunun üzerine kendi geleceğimi düşünmem lazım iddiasını, kendi geleceğini düşünmem lazım iddiasını, ben kusura bakmayın, Türkiye İşçi Partililer kendi geleceklerini düşünmüyorlar mı? Yani Gökhan Zan'ın kendi geleceğimi düşünmem lazım ibaresi niye tuhaf bir şey ki? Yani Gökhan Zan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanamayacağını bilmez mi? Geri zekalı mı? Aptal mı? Salak mı? Gerçeği koyalım arkadaşlar. Siz Gökhan Zan'ın böyle bir cümleyi kurmasının üzerinden şimdi rüşvet aldığı düşünülüyor, değil mi? Ya da rüşvet teşebbüsünde bulunulduğu söyleniyor ya da teklif edildiği söyleniyor. Şimdi başlıyor ki deepfake dedikleri bir uygulamayla yapıldığını söylüyor. Ama kimi konuşmalarda da tabii deepfake derken yaratılmıyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, deepfake konusunda biraz önce deepfake derken yani Gökhan Zan'ın yapmadığı hiçbir konuşma değil. Aksine Gökhan Zan'ın yaptığı konuşmaların birleştirilmiş hali. Ne söyletmek istiyorsanız söyletiyorsunuz. Bugün siz de yapabilirsiniz, yapay zekaya biliyorsunuz. Ne söyletmek istiyorsanız bunun örnekleri dolaşıyor sosyal medyada. Ama özellikle söyleyeyim, özellikle Turgay Kocakaya üzerinden gidiyor. Şimdi Erkan Baş diyor ki ben bu seçimi kazanamazsam da kendi geleceğimi düşünmem gerekir. Tabii ki düşünmesi gerekir. Bunda ne tuhaflık var ki Erkan Baş? Siz düşünmüyor musunuz kendi geleceğinizi? Yani Cumhuriyet Halk Partisi tabanından oy aldığınızı biliyorsunuz ve doğal olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaybettirmiş bir siyasi parti olmamak için gelecek seçimlerde CHP tabanından oy alabilmek için bir hamle yapmıyor musunuz kardeşim? Yani siz kendinizi düşünmüyor musunuz? İYİ Parti'den milletvekili adayı olmuş Gökhan Zan'ı aday yaparken sorun yoktu. Daha da ileri gideceğim şimdi. Erkan Baş diyor ki partimizin asla tasvip etmeyeceği ilişkilere girdiğine dair çeşitli iddialar tarafımıza ulaşmıştır. İddia sevgili Sayın Genel Başkan Erkan Baş. İddia, iddia. TİP Genel Merkezi'nin beni adaylıktan çekme konusundaki açıklamasının yasal ve siyasal karşılığı yoktur. Şantajla, montajla, tehdide boyun eğmeyeceğim, kişilik haklarıma yapılan saldırılara karşı korkmadım, korkmayacağım ifadesini kullandı Gökhan Zan. Ve ısrarla bunun şey olduğunu söylüyor. Çekilmesi durumunda 3 milyon dolar alacağını önerdiği Zan'ın da 5 milyon dolar için pazarlık ettiği de yer alıyor. Orada öyle de bir şey de almıyor sevgili arkadaşlar. 3 ile 5 milyon konuşulması aslında bir iş adamından alacağı bağışla, kampanyayla ilgili rakam olduğunu ifade etmek istiyorum. Dolar dedikleri rakam da sevgili arkadaşlar, dolar dedikleri olay da aslında o kampanyayla ilgili bir iş adamının yapmak istediği bağışla alakalı olduğunu söyleyeyim yine. Yine diyor ki Baş devam ediyor. Birincisi seçimi kazanmamak durumu. Bizim açımızdan buna göre bir plan yapılması zaten kabul edilebilir bir şey değil. İkincisi siyasi mücadele sırasında insanlar bir takım fedakarlıklarda bulunabilir. Buna cüret ederek siyasete girilir zaten. Bir tavır alıyorsanız bunu hepimiz açısından belli bedelleri var ve bunu göze almak gerekiyor. Arkadaşlar Gökhan Zan sosyalist değil ki. Gökhan Zan aday yaparken sosyalist olduğunu bilerek mi aday yaptınız? Hayır. Yapmadınız. Gökhan Zan'ı aday yaparken siz Gökhan Zan'ın alacağı oyların Lütfü Savaş'a oy kaybettireceğini ve seçim kaybettireceğini biliyordunuz Sayın Erkan Baş. Seçimlere 2 hafta kalmışken o montaj videosu üzerinden Gökhan Zan'ı adaylıktan çektiğinizi söylemek aslında TİP'in Lütfü Savaş'a, o çok karşı çıktığınız Lütfü Savaş'a seçim kaybettirmemek için yapılmış bir hamle olduğunu gizliyorsunuz. Hikaye anlatmanıza gerek yok.
Bunu çok açık cesaretle söyleyebilirsiniz. Biz adayımızı çekiyoruz. Çünkü AK Parti adayının Hatay'da kazanmasını istemiyoruz diyebilirsiniz. Bu samimidir. Bence bu alkışlanacak bir ifadedir de onu söyleyeyim. Ama bunun arkasına mır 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 ederek konuşmayı da doğru bulmuyorum. Yani hem depremden söz edeceksin, hem Lütfü Savaş'ın kimliğinden söz edeceksin, hem de Gökhan Zan'a adaylıktan çektiğinizi söylediğinizde bunun seçim kazanmak için bir hamle olmadığını bize anlatmaya çalışacaksınız. Yerseniz. Yok öyle hikaye. Yok. Şimdi bedel ödemek için sosyalist mi olmak gerekiyor Ali abi? Mesela siz de siyasal tutumunuzdan dolayı bazı konularda sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Peki sosyalist misiniz? Hayır, ben TİP açısından söylüyorum arkadaşlar. Türkiye İşçi Partisi'nin bulunduğu nokta açısından söylüyorum. TİP sosyalist bir parti. Ve Erkan Baş da hem bir komünist hem de sosyalist bir partinin genel başkanı. Ve doğal olarak böyle bir cümle kurmasını doğal buluyorum. O kendi ama Gökhan Zan'a söylemesini doğru bulmuyorum. Ya bu, eğer mantığı anlayabilmişseniz söylemek istediğim olay budur. Kısacası şunu söyleyeyim. Gökhan Zan'a ittifak yaptın diyenler kendileri ittifak yapıyorlar. Hikayeyi anlatmasınlar bize. Gökhan Zan'a ittifak suçlamasında, farklı bir şekilde ittifak suçlamasında bulunan Türkiye İşçi Partisi bir ittifakın ve bir pazarlığın içerisinde olduğunu gizlemeye çalışıyor. Bunu cesaretlice yapın. Biz Hatay'ın AK Parti tarafından kazanılmasını istemiyoruz. Onun için de Gökhan Zan'ı adaylıktan çekiyoruz. İddialar da gündeme geldiği için de bu çekmemizi daha da çabuklaştırdı diyebilirsiniz. Bunun için de Gökhan Zan'ı oturup ikna edersiniz kardeşim. Kusura bakmayın. Siz Cumhuriyet Halk Partisi ve Lütfü Savaş'la anlaştınız. Lütfü Savaş'la anlaşmasanız da Özgür Özel'le anlaştınız. Ne hikaye anlatıyorsunuz bize? Ne hikayesi anlatıyorsunuz yani? Ve siz bunu yaparken aslında adayınızı Gökhan Zan'ı gömdünüz yani, kusura bakmayın. Gömdünüz, gömdünüz. İtibarsızlaştırdınız. Bir adayınızın kamuoyu tarafından linç edilmesi için aslanların önüne attınız. Niye? Sırf Hatay'daki yaptığınız arkadaki pazarlık anlaşılmasın diye. Sırf. Halbuki bunu çok normal bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Devam edeceğim. Gökhan Zan devam etti. Gökhan Zan dedi ki bana CHP lideri Özgür Özel, sevgili izleyiciler, Ali Mahir Başarır'la beraber adaylıktan çekilmesi şartıyla Defne ve Arsuz'u teklif ettiğini öne sürdü Zan. Lütfü Savaş'ın olduğu hiçbir kombinasyonda yokum yanıtını verdiğini söyleyen Zan, görüşmeye CHP'li vekil Servet Mollaoğlu şahittir, yalansa herkes yüzüme tükürsün dedi.
Şimdi CHP Milletvekili Ali Mahir Başarır'ın evinde Özgür Özel ile bir görüşme gerçekleştirdiğini açıklayan Zan, iki ismin kendisine Lütfü Savaş'ın boşluğunu ancak seninle doldurabiliriz. Defne ya da Arsuz'dan birini verirsek çok iyi olur. Bunu kabul eder misin? İşte ben Erkan Baş'a da buradan sesleniyorum. Bu da bir kirli pazarlık değil mi Sayın Erkan Baş? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel, Ali Mahir Başarır ve Hatay Milletvekili'nin bulunduğu bir toplantıda bu Gökhan Zan'a teklif edildiğinde bir rüşvet değil mi? Rüşvet olmuyor mu arkadaş? Bu bir pazarlık olmuyor mu? Sizinle böyle bir pazarlık yapılırsa ahlaklı bir pazarlık mı oluyor? Siyasi partilerin Türkiye'de birbirlerinden farkı yok. Önce onu söyleyeyim. Türkiye İşçi Partisi Lütfü Savaş'ın, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaybetmemesi için Gökhan Zan'ı arkasında durmayarak itibarsızlaştırdı. Gökhan Zan'ın kişiliğini yerle bir etti. Hem de sosyalist bir parti olarak yaptı bunu. Sosyalist bir parti olarak yaptı bunu. Daha etik davranabilirlerdi. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Papağan gibi söyleyeceğim. Biz Hatay'ın kaybedilmesini istemiyoruz diyebilirlerdi. Kaybettiren taraf olmak istemiyoruz diyebilirlerdi. Ama Lütfü Savaş'la da yan yana gelmemek için hikaye anlatıyorlar. Gökhan Zan'ın adaylığını çekmenin aslında Lütfü Savaş'a seçim kazandırmak olduğunu söyleyemeyecek kadar korkak davranıyorlar. Etik davranmıyorlar. Kusura bakmasın kimse. Şimdi devam edeceğim. Gökhan Zan üzerinden sen Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak yapacaksın, pazarlık yapacaksın ama Gökhan Zan'ı pazarlık yapmakla suçlayacaksın. Sizin yaptığınız konuşmaların kasetleri keşke yayınlansa değil mi? Of Allah'ım yarabbim. Şimdi sevgili izleyiciler bir şey söyleyeceğim. Dedik ya futbolda olan şike seçimleri. Türkiye'nin her yerine bakın lütfen. Çok net söyleyeceğim. Hiç kimseyi tutmaksızın. Kimsenin tarafı falan da değilim sevgiler. Ben bir seçim kazanmak için insanların itibarsızlaştırılmasının, insanların kişiliklerinin dibe vurdurulmasının, çöp edilmesine karşıyım. Siz yaparsanız sorun yok. Başkası yaparsa sorun var. Tekrar soracağım. Geçen gün söyledim. 400 milyon TL karşılığında 400 milyon TL karşılığında adaylığı kime sattınız diye soracağım birilerine. Ve buradan da bir şey söyleyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday belirleme sürecindeki isimlere buradan sesleniyorum Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Mal varlıklarınızı açıklayın kardeşim. Mal varlıklarınızı açıklayın.
Son 10 yıldaki mal varlıklarınızı, edindiğiniz mal varlıklarınızı, eşinizin, çocuklarınızın ve kendi üzerlerinize yaptığınız mal varlıklarını açıklayın. Kusura bakmasın kimse. Şimdi Gökhan Zan'ı ikna edip çekebilecekken siz şimdi Gökhan Zan'ı yaralı bir aslana dönüştürdünüz. Yaralı bir aslana dönüştürdünüz. Ve adaylıktan çektim demekle de çekmiyorsunuz. Ha, parti desteğini çekiyorsunuz. Vatandaşların desteğini çekemiyorsunuz. Gökhan Zan ne kadar oy alırsa şimdi hep beraber göreceğiz. Kamuoyu yoklamalarında %10 gözüküyordu. Şimdi ne alacak bakalım. Türkiye İşçi Partisi'nin arkasından çekince oyu azalacak mı yoksa yerinden kalacak, hep beraber izleyeceğiz sevgili izleyiciler. Şimdi futbolda şike var arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine lütfen futboldaki şike gibi bakın. Baştan anlatmıştım. Takımınız şampiyon olacak. Yani belediye başkanı kazanacaksınız. Şimdi rakibinizle, en yakın rakibinizle de seçim kritik. Kritik. Yani aranızda 2 puan, 3 puan var, 5 puan var. Bu seçimi hem arayı açabilmek için hem seçimi garantileyebilmek için rakibinize yakın olan siyasi adayların desteklenmesi gerekiyor. Bu yapılıyor sevgili izleyiciler. Türkiye'nin dört yanı. Tekrar söylüyorum. A partisi, B partisi fark etmiyor. Diyelim ki A partisindeki belediye başkanı adayısınız. Seçimi kazanmak istiyorsunuz. B partisine oy kaybettirebilecek, ondan oy alabilecek adayı el altından destekliyorsunuz. B partisi de A partisi için yapıyor. Bunu İstanbul'un her yerinde, Türkiye'nin her yerinde, en küçük ilçeden en küçük beldeye kadar. Aynı futboldaki şike gibi. Biliyorsunuz şampiyonluğu oynuyorsunuz. En yakın rakibinizle aranızda 2, 3, 5 puan var. Ve doğal olarak sizin tüm maçları kazanmanız gerekiyor. Rakibinizin de tüm maçları kaybetmesi gerekiyor. Eğer siz maçları kaybedecekseniz rakibinizin maç kazanmaması gerekiyor. Rakibiniz de sizin oynayacağınız takımlara rüşvet teklif etmesi gerekiyor. Şike yapma, para vermesi gerekiyor. Bu Türkiye'de oluyor. Ve bu da mübah görülüyor, normal görülüyor. Aynen futboldaki şike siyasette işliyor. Neden? Millete mi? Millete hizmet için mi? Kentlere hizmet için mi yapılıyor? Yani bu kadar büyük paralar niye kullanılıyor abi? Bir kişinin aday olabilmek için 400 milyon TL vermesi iddiasını söylüyorum. 1,5 milyon dolarlık, öyle demedim de, boş çek verip eğer adaylığı kesinleşirse 1,5 milyon dolar o çeke yazılması. 1 milyon dolar karşılığında 3 meclis üyelerinin satılması.
Tüm siyasi partilerde oluyor. Lanet olası. Ve bunun adına da bize vatan, millet, Sakarya, kentlere hizmet, millete hizmet diye anlatıyorlar. Herkes kendi siyasi çevresine, kendi oligarklarına, kendi iktidarlarının zenginleşmesi için, daha çok kazanabilmek için, daha çok talan yapabilmek için, daha çok soyabilmek için yapıyorlar. Ha bu paraları kimden alamıyorlar? Çok güçlüyse aday alamıyorlar arkadaşlar. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Çok güçlü adaylardan bile almıyorlarsa ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum yani. Arkadaşlar Turgay Bey arkadaşım değil ya. Nereden çıktı? Turgay değil arkadaşım. Yani gerçekten neresiyle dinliyorsun? Nasıl dinliyorsun beni? Bu kayıtları yapan Turgay. O ses kaydında Gökhan Zan'la konuşan arkadaşım arkadaşlar. Konuştum. Gelmesi için gelir inşallah. Ülke çok güzel Sedef. Ülke alttan çürüdü, yakında üzerimize devrilecek. Deprem olmasını bazen biliyorsunuz kimi binalar deprem olmadan çöküyor. Sistem çürümüş, kokuşmuş. Bu sistem çöp çöp beyler. Çöp. A partisinin gidip B partisinin gelmesi inanın hiç fark etmiyor. Ve eğer bugün Türkiye'de bu siyasal iktidarla ilgili, bu siyasal iktidara bir ders vermek gerektiğiyle ilgili 28 Mayıs'ın referandumu görmesem bu seçimleri, inanın sandığı bana ne, yaşadığım kente A partisi B partisi umurumda değil arkadaşlar. Ama sadece bu özellikle 28 Mayıs sonrası siyasal iktidara hem 1 Nisan sonrası gideceği yol haritası ile ilgili olarak bir ders vermek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Erdoğan bu seçimleri çok büyük bir farkla kazanırsa, açık söyleyeyim İstanbul'da dahil buna, Antalya, Hatay gibi kentler de dahil olmak üzere kazanırsa, valla demir yumrukla ülkeyi yöneteceğini düşünenlerdenim, açık söyleyeyim. Demir yumrukla.